Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Akça Yayınları Üçgenler Fasikülü'nün noktalıyorum denemelerinden almış olduğum tam ÖSYM tarzı sağlam bir soruyu paylaşıyorum bugün sizlerle. Aynı zamanda bir soru tarzı bakın bu. Geometride fazlasıyla kullanılan bir soru tipinin yeni nesle dönüştürülmüş hali diyebilirim. Şimdi arkadaşlar siz de şu anda hemen videoyu durduruyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Peki ben de soruya geçiyorum. Okuyalım bakalım ne diyor soruda? Yukarıdaki şekilde duvar ve iki direk kullanılarak yapılan üçgen şeklindeki bir gölgeliğin üstten görünümü verilmiştir. A ve C noktaları direk üzerinde, B noktası ise duvar üzerindedir. Altını çizdim arkadaşlar, önemli olduğu için bakın duvar üzerinde demesi. A noktasının duvara uzaklığı 42 birim, C noktasının duvara uzaklığı 18 birim. Duvar üzerindeki D ve E noktaları arasındaki uzaklık 32 birimdir. Buna göre şekildeki üçgen gölgeliğin çevresi en az kaç birimdir? İşte burada en azı kullanması arkadaşlar bu soruyu bir tarz haline getiriyor. Hani başta söyledim ya, bir soru tipinin yeni nesle dönüştürülmüş halidir bu. Evet, en az diyebilir, en küçük diyebilir, en kısa diyebilir veyahut da toplamın minimum değeri diyebilir. Şimdi soruya başlayalım. Verilenleri şeklin üstünde gösterelim. A noktasının duvara uzaklığı 42 birimdi. Sonra C noktasının duvara uzaklığı yani EC uzunluğu 18 birim. D ve E üzerinden geçiyorum. Bu ikisi arasındaki mesafe de bize 32 birim olarak verilmiş. Tamam. Arkadaşlar ilk hareketimiz aslında çok net. Hepinizin hemen hemen o şekilde başlayacağını tahmin ediyorum. Yani üçüncü bir dik üçgen oluşturarak bilinmeyen bu uzunluğu bulmak. Bu dik üçgeni oluştururken C noktasından da DE'ye paralel çekebilirsiniz. Ama ben içeriden çekmektense dışarıdan çekmeyi tercih ediyorum. Daha net görülsün diye. Ve şekli bir dikdörtgene tamamlıyorum. İşte bu şekilde A noktasından DE'ye bir paralel çekiyorum veyahut da EC'ye dik indirmiş oluyorum. Böylece oluşturmuş olduğum ACT dik üçgeninde AT uzunluğu DE'ye eşit ve 32 birim, 42 ise AD uzunluğu, o halde 18'e giderse CD'ye de 24 kalır diyorum. Ve baktığımızda sayısal değerler 24'ü 32. 3, 4, 5'in katları geliyor bakın arkadaşlar 24 3'ün 8 katı iken 32 4'ün 8 katı, o halde AC uzunluğu 5'in 8 katından 40'a eşit olmalıdır diyoruz. Böylece bizden istenilen ABC üçgensel bölgesinin AC uzunluğunu bulmuş olduk. Çevreyi bulabilmek için de AB ile BC'nin toplamını bulmamız gerekli değil mi? Ki bu toplamın minimum değeri olmalı. Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz bakın, sakın bu yanılgıya kapılmayın. Yani hocam işte ben BC uzunluğuna X desem, BA uzunluğuna Y desem, X ile Y'nin toplamı üçgen eşitsizliğine göre 40'tan büyük olmalı. 40'tan büyük en küçük de 41 olur. Çevrede buradan 81 gelir. Zaten şıklarda bakıyorsunuz 81 yok ama soruda arkadaşlar yanıltıcı olarak şıklara 81 de koyabilirdi.
Sakın buna aldanmayın dedim onun için. Bu zaten yapılacak bir hamle değildir. Siliyorum bunları. Çünkü başta ne dedim ben? Buradaki en az kelimesi çok önemli. Peki o zaman hatırlayalım. Minimum toplamı ya da en küçük değeri bulabilmek için ne yapıyorduk? Simetriden yararlanıyorduk. Yanda arkadaşlar not olarak düşeceğim ben. Şöyle bir D doğrusu alacağım ve bu D doğrusuna uğrayarak bir noktadan başka bir noktaya gidecek olan hareketli meselesini hatırlayalım. Bakın şu noktaya ben A noktası diyeceğim. Bu noktaya da B noktası diyeceğim. Bu da arkadaşlar bir D doğrusu olsun. Dik üçgen konusunu verirken bu soru tarzı geçer zaten. Şimdi olay şu bakın. A noktasındaki bir hareketli B'ye gidecek ama D doğrusu üzerindeki bir noktaya uğrayacak ve sonra B'ye gidecek. D doğrusu üzerindeki uğrayacağı noktaya da E diyelim. Ve bizden işte bu yolun en az olması isteniyor. E noktası arkadaşlar D doğrusu üzerinde bir nokta. Bakın burada da altını çizmiştim. Ne diyordu? B noktası duvar üzerindedir. Duvar üzerinde ama duvarın herhangi bir yerinde olabilir arkadaşlar. Hareketli bir nokta demektir bu. Tamam mı? Buradaki E noktası da aynen öyle. D doğrusu üzerinde bir nokta. İşte şimdi ne yapacağız? Simetriden yararlanarak bu yolu doğrusal hale getireceğiz. Çünkü unutmayın geometride en kısa yol demek doğrusal yol demektir. Not düşüyorum buraya da. İster yolun en kısa olmasını istesin, isterse bir kez daha söylüyorum en az en küçük değeri istesin. Hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi simetriyi yapalım ve doğrusal hale getirelim. Ha burada ister B noktasının ister A noktasının D doğrusuna göre simetriğini alın. Hiç fark etmez. Hangisini alırsanız alın arkadaşlar. Ben B noktasının simetrini alarak göstereceğim. Simetride de uzunluklar birbirine eşit ve neydi? Dikti. Tabii ki burada A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı da dik arkadaşlar. Şimdi B noktasının simetriği şu nokta olsun. B üssü diyelim ona. Bundan sonra artık iki nokta arası uzaklığı birleştir ve şekli bir dik üçgene tamamla. Olayın mantığı da arkadaşlar bakın E ve B üssü noktalarını birleştirdiğimde neyi görüyoruz? EBB üssü üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz ki EB uzunluğuyla EB üssü uzunluğu birbirine eşit olduğu için AE ile EB toplamı ya da AE ile EB üssü toplamı aynı olacaktır. Olayın mantığı bu zaten. Şimdi bundan sonra yapmış olduğumuz hamlede iki noktayı birleştiriyoruz. Doğrusal hale getirmiş oluyoruz böylece AE B üssü noktalarını ve şekli bir dik üçgene tamamlamak için yataya ve düşeye paraleller çekiyoruz. Olayı da Pisagor'la hallediyoruz. Tamam mı? Şimdi bunu arkadaşlar ne yapacağız? Soruya uyarlayacağız. AB ile BC'nin toplamının en küçük olması için ister C noktasının simetrini alın, isterseniz A noktasının simetrini alın. Hiç fark etmez arkadaşlar. Ben C noktasının simetrini alacağım. Çünkü buradaki boşluk daha uygun olduğu için şöyle C noktasının simetrini alıyorum Ve uzaklıkların birbirine eşit, dik olduğu zaten gösterilmiş. Buranın da 18 birim olduğunu belirtiyorum. Şu noktada C üssü noktası olsun diyorum. Şimdi artık olay nedir? İki noktayı birleştir ve şekli bir dik üçgene tamamla ki direkt zaten şekil dik üçgene tamamlanmış oluyor. Ve soru da bitiyor. Arkadaşlar bakın bir kez daha söylüyorum. Buradaki B noktası duvar üzerinde dediği için hareketli bir noktadır. Duvar üzerinde herhangi bir noktadır yani. Bir kez daha üzerinde durmak istedim. Şimdi arkadaşlar gelelim dik üçgenin dik kenarlarına. Bakın bu dik kenar 18, 18, 36, 24 daha 60'a eşit geldi. Diğer dik kenar 32 görüyorsunuz ve hemen Pisagor'a atlamıyorsunuz tabii ki. Böyle sorularda genellikle arkadaşlar özel üçgenler kullanılır. Onun için sayılara dikkat ediyorsunuz. Bakın şimdi 60'a 32. 32 8'in 4 katı. 60 da 15'in 4 katı oluyor. Yani 8, 15, 17 üçgenin 4 katını alacağız. O halde dik üçgenin hipotenüsü 17 çarpı 4 deriz. 68 olur. O zaman da çevrenin minimum değeri 40 ile 68 toplamı kadar olacak ki 108 geliyor arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır diyerek bu soruyu da bu şekilde bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi tam ÖSYM tarzı sağlam bir soru arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir çözüm olmuştur. Herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.